Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel yeni Mavi'nin yanına gitmiş ve çok eğlenceli, çok hoş görüntüler ekranlarımıza gelmiş oldu. Hande Erçel yeni Mavi'nin e, saçlarını taramış, çok güzel e, tokalarla toplamış ve mükemmel görüntülerini kendi Instagram hesabından paylaşmış. Güzelliğiyle her zamanki gibi gözleri kamaştırıyor ve Hande Erçel yine çok güzel görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oluyor. Yeni Mavi ile beraber çok özel görüntülerle ekranlarımıza geldi. Karizmatik halleriyle e, herkesin gözlerini kamaştıran Kerem Bürsin de herkes gibi e, muhteşem görüntülerle ekranlara geldi ve herkes tarafından çok beğenildi. Daha da güzel görüntülerimiz olacak ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın. Hanker çiftinin sürprizlerle dolu görüntüleri daha sonraki saatlerimizde olacak.